yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi kuruldu. Mustafa Kemal Atatürk
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin
kurulması onuruna yirmi üç Nisan'ı çocuklara armağan etti.
Bu bayram sadece
Türk çocuklarına değil, dünya çocuklarına armağan edildi. Ulusal Egemenlik Bayramı. Hakimiyetin padişahtan alınıp
halka verilmesini
kutlamak amacı taşıyor. Çocuk Bayramı.
Savaşta
yetim ve öksüz kalan çocukları
neşelendirmek amacı taşımaktaydı.
UNESCO bin dokuz yüz yetmiş dokuzda
bu bayramı
dünyaya duyurdu ve bayramı uluslararası düzeye taşıdı. Mustafa Kemal Atatürk'e
Türk çocukları olarak
bütün dünya adına bir kez daha
minnettarız.
Minnettarız. Minnettarız. Minnettarız.
Minnettarız.
Minnettarız. Minnettarız. Minnettarız.
Minnettarız.